Aa, Burhan Bey bu ne hal ya?
Hı hı.
Ne yaptınız kendinize? <laughs>
Sana ne ya? Saçlarımı hep sarıya boyatmak istemişimdir. Aldım boyayı sarıya boyattım. Hep İskoç erkeklerinin eteklerinden giymek istemişimdir. Aldım giydim. Oh, şimdi alttan böyle yerlene yerlene esi esi dolaşıyorum. Keyfimin kahyası mısın?
Değilim de. O zaman niye bana göstermeye geldiniz? Allah Allah.
Allah Allah. Ben sana göstermeye mi geldim? Ben başka bir şey için geldim.
Ne için?
Ha, şimdi geldiğimin sebebini ben sana söyleyeceğim şimdi. Kaltak! Hep beni aldattın, beni aldattın ya kaltak! Kaltak! Hep böyle şey yaptın. Ayrıca uzun boylusun. Ayrıca her yere saçların dökülüyor. Oh, seyredimde rahatladım. Ki ki ki, ka ka ka, gırı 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 gırı, bak bak. İşte kendime geliyorum.